Herkese merhaba. Bugün eski telefon oyunlarını oynayacağız. Fazla uzatmadan hemen başlayalım. Evet, ilk oyunumuz olan Hazel Bebek'le başlayacağız arkadaşlar. Keşke bir yazabilsem. Neyse, evet, açtık. Şimdi aralarından bir tanesini seçeceğim. Acaba hangisini oynasak? Okul defilesini açtım arkadaşlar. Burada İngilizce bir şey yazacağım. Baby Hazel, BDX, benim mükemmel İngilizcem. Kalemini verelim ama. Bu arada arkadaşlar bu ağlamda ben böyle çok korkardım falan, susturmaya çalışırdım. Evet, bu arada bu yazdığı şey bende de var. Ne istiyor bu? Ne bu? Asil. Lollipop istiyor. Lollipop nerede? Nerede lollipop? Ha, buradaymış. Gözünün önündeki şeyi görmedim de o lollipop hiç benzemiyor. Kalem kutuya bakın. <laughs> Neyse. Kalemini geri verelim. Bir de bazen böyle dokunmuyordu, bulamıyordum falan bu şeyi. Ağlıyordu hemen. Telefonu da verelim. ABC'de yazmış. ABC gerçekten. Telefondan arıyorlar biri. Arıyor biri. Ne diyor? Arkadaş arıyor. Arıyor. No, I am going to do. Bir şey diyor arkadaşlar. Bye. Mükemmel İngilizcem. Şimdi şunu çevireceğim. Çeviremeyeceğim galiba. Kostüm falan dedi. Yani kıyafet, kostüm. Kıyafeti beğenmedin nasıl? O kıyafeti beğenmedi mi? Neyse. Bir şeye gidiyoruz. Alışveriş merkezine. Mom, annesi geldi. Niye kilitli bu? Neyse. Reklam izledim ve geldim. O kalem kutusu değil miymiş? Çantasıymış o. Şu filli olan. Bu ne? Atkı. Hı, bu tam verdi. Şapka. Şapkaya takınca bir şeye benziyor. Gözlük nerede? Ha. Aynaya götürecekmişim. Ha, gözlük şey diyordu o da işte. Nine.
Annesi de aldığı şey gidip bırakıp geri alıyor. Gitme o. Lütfen bunu giyme. Bunu alacaksın ama bunu. Çok kötü o. Şuradaki kırmızı. Bu ne? Bırak onu. Bence onu da alma ya. Şu kırmızı da güzel. Bence kesin o kırmızı da alacak çünkü diğerlerine farklı olarak başka bir yerde duruyor. Annesi yerde ne diyor? Demiştim. Wow, iğrenç oldu. Thank you, ma. Takılacağız. Ben şu pembeli küpe olanlar güzel. Bak bu çok güzel. Ne no? Ne no'su? Bu çok güzel. Bunu mu alacaksın? Hayır alma bunu. Çok kötü. O da no daha güzeldi. Annesi bir ayakkabı seçmiş. Şimdi Hazer'e dokunalım. Ha, ayakkabıyı deneyecek. Wow, mükemmel oldu, aferin. Çaktırmayın, iğrenç oldu. Şapkayı falan çıkarsam mı acaba? Neyse. Üçüncü levele geldik. Aa, arkadaşları. Tık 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 tık. Geldi. Gömleğe bak. Diğerleri güzel güzel şeyler giymişken Hazar'ın giydiği gömlek. Acaba bunlar ağlayacak mı? Ya kız, sana annem baksın. Ben senin ağlamanla uğraşamam. Sana annem baksın. Bana ne? Vermeyeceğim. Al kendin al. Neyse verdim, ağlamasın. Şunu alsın biraz sana. Neyse verdim ya. Uğraşamam onlarla, annesi baksın onlar. Hepsini ağlattıktan sonra. Bunu mu giyeceksin? Bu ne? Parlak mont. Ne yapıyorsun kız onu? Döndürüyorsun. Öyle döndürürsem uçar gider tabii. Ne sorusu be? Kızın işte rapçi. Ha bir de bunları kovdu.
Sen de ağla. Ağla. Evet, yine biri arıyor. Telefonu verelim. Kimmiş bu? Ver arıyor. Yok. Ne olmuş? Ne sokmakla uğraşamam üşendim. Ay geldiler. Niye ağlıyorsun? Allah Allah. Her şeyde ağlıyor. Kim be? Ha sunucu. Good evening. Okuyamam ki. Hadi git. Şu kız mı erkek mi? Kız şu kız mı erkek? Ne yapıyor kız? Bunlar niye her şeyi eline alıp döndürüyor be? Gerçekten niye her şeyi böyle döndürüyorlar eline alıp? He, gözlük alaka. Geç kaldı. Aferin. İğrenç şey yaptı. Şimdi elbise mi giyecekler? Yeşil şeyleri verelim. Niye bezelye gibi? Benim zorbalık peki. Şu kız güzel olmuş. Yine bir şeyler diyor falan filan. Abi bu sefer elbise şeyi. Bunlar da şey de büyütecek içiyorlar ya. Ojesini verelim. Şu da giyinsin. E şapkayı çıkarsan acaba be. Kel gibi görüyorsun da. Mor mu? Bayağı etki gösterdi ha. Gençleştin resmen. Bu ne be? Yapmayacaksın değil mi? Ve ben sürüyorum zannettim ya. Dokununca oluyormuş. Wow. Çok kötü oldu. Beautiful aynen. Beautiful. Hadi let's go. Hadi gidelim. Acaba sunucuya şey yapmasam alacak mı? Sen de ağlamazsın be. Kaç yaşındasın? Nasıl bağlısı burası?
Geldiler. Erkekmiş galiba bunlar. Daha yeni fark ediyorum. Göze bak. Döndürmeyin şunları artık. Niye döndürüyorsunuz? Wow. Değil mi? Aferin. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi topuk kırmaca oyununu oynayacağız. Neyse. Evet, başlayalım. Açılsın da keşke. Tamam, açıldı. Start game. Şimdi. Şu kara yani. Aa. Baştan başlayacağım şimdi. Düşer çünkü. O şeyi tutturmam gerek. En alta gidip vuracağım çünkü öyle daha kolay olur. Allah oldu. Tamam. Yes, tamam. Zaten kaldım. Ya. Hayır ya. Düşme. One, ha, yes. Ayağa bak. Tam düşmedi. Şimdi ikinci kişinin. Aa. Topuklu ayakkabılar gerçekten çok zor oluyor. İnce ya. Zor oluyor. Aa, tamam. Oldu. Tekte. Tekte olmayacak. Düşer. Böyle gittikçe daha zorlaşıyor. Ama ben az oynayacağım. Ha, tamam, düşmedi. Ayakkabısı güzelmiş. Aa, düşme lütfen, düşme. Biz devam edelim. Hadi ya. En alta geldi. Ha, tamam. Sen topu kal. Ya. İnce işte. Aa, geri düzelttim. Ha, lütfen. Yes, tamam. Bir tane kaldı. Yeah. Şimdi şey kişinin ayakkabısı. Aa. Bu zor. Hmm. Ki düştü. Zaten belliydi. Üçüncü şey. Tamam. Tamam, üç tane kalmadı.
Nasıl? O şey değil miydi? Yes, tamam. Ben şu tahtayı da şey vuracağım zannetmiştim. Bu kişi, bu ne be? Ayağı nerede bunun? Kolay da ayağı nerede bunun be? Ha, bayağı topuklu bu. İki tane kaldı. Kolaydı bu. Zaten böyle olanlar kolay. Sadece ince, topuklu falan zor. Topuklu ayakkabı zor. Ya işte bundan bahsediyorum. Çok zor. Ya bunu sen yapamam. Ya. Düşer ki zaten. Benim değil de. Yapabileceğimi zannetmiyorum. Hatta bunu yaparsam burada bırakalım. Başka bir oyuna geçelim. Da yaparsam. Umarım yapacağım. Şöyle en alta gelmesini bekleyeceğim. Ha tamam. Bu da bir başarı. Ayağa bak, üçgen. Uzun. Şimdi arkadaşlar papaz oyun oynayacağım. Papaslı bir şeydi ama. Yani tam oyun adını hatırlamıyorum. Evet, şimdi açtım. Şu burger şeyini oynayacağım arkadaşlar. Çünkü eskiden daha çok bunu oynuyordum. Bu arada arkadaşlar bu oyun bayağı iyi. Yani gerçekten çok güzel bir oyun. Yani aralarından en sevdiğim Hazel veya bu olabilir. O topu kırmacıyı o kadar sevmiyorum. Rita. Rita'yı seçtim. Buna bir tane şey falan geliyor. Evet. Daha iyi bir. Böyle işte. Öğretiyor ilk başta tabii biliyorum ben. Üstünlük. Bunların ayakları çok komik ya. Neyse konuşalım be. Kaşar, marul, mayonez mi? Ne o be? Mayonez be. Neyse. Sen de sos istiyorum. Hemen köftelerimizi pişirelim. Belki Bu burada pişsin. Nereye koyacağım ha? Nereye koyacağım ben bunu? Yani çok nereye koyacağım? Oyunu biraz unuttuğum için nereye koyacağımı unuttum. Ha, buraymıştım. Biraz pişsin. Şu öğrettiğim şey kaçsa ben aslında yapacağım da. Biraz pişsin koydum. Ekmeğimizi koyalım. Köftemiz. Kaşarımız. Aa, kaşar şey oluyor. Bir de sosumuz. Neymiş? Ha şey. Nerede ya? Kaç var? 96. Terbiyesiz. Güzel yaptım bir insan 100 verir. Neyse bakalım. Müşterimiz geldi. Yaşlı bir amcamız. Dedemiz. Bir tane saçı kalmış ortada. O saç mı be? Kaç da olur? Kaç tane be? Yarısı sos. Et. Mayonez. Marul. Soğan. Mayonez. Ekmek. Pişsin bu arada. Şurada pişme süreleri falan da yazıyor. Biraz yandı sanki. Yok ya, yanmadım. Böyle olması gerekiyor. Hemen mayonezinize. Ha, marul. Tamam. Bu arada yanlış koyunca falan puan düşürüyorlar. Mayonez. Kaç puan veriyorsun dede? 90. Neyi kötü be? Evet, gün birimin birinci gün bitti. Şimdi ikinci güne gideceğiz. Geç bir yerde, hızlı geç, hızlı geç, hızlı geç. Aa, keşke bir şeyler daha alsaydım. Neyse. Geçtim artık. Open. Hop. Bir kişi geldi ne? Ne istiyorsun? Hmm. E sen sadece soslu köfte yiyorsun kardeş. İki tane şey istedim. Pişsin bunlar burada. Bu arada şu anda sıra yok ama sıra olacak yani, bayağı hem de sıra olacak.
Belki vardır da şu an bakayım yapmış. Bu arada arkadaşlar bu oyun yani binlerce eski oyun var. Yani eğer böyle eski oyunları falan oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Evet, bir tane kız geldi. Ha. Onda köftesini koyalım. Yine eğer hemen bir tane videoda bütün eski oyunları oynasam şu an video bayağı bir şey olurdu. Yani şu an bile bir saatte de ben kısaltıyorum arkadaşlar videoları. Keserek. Neyse oldu bu köfteler işte pişsin, döndürelim. Yapalım şimdi köftesine ketçup. Ketçapını köftesine bitti bu kadar mıydı? Buna 10 verme, abi pardon 100 vermezsem nasıl 98'e puanlardan kırdım Allah'ın seversen. Neyse. Yine bir yaşlı dede gelmiş. Orada süreleri var da ben pek onlara uymuyorum. Göz kararı. İyi bu. Turşu, soğan, domates. 10 yani 100 vermem gerek. Ya nasıl 98 kardeş? Nasıl 98 yani? Nereden kırdım puanı? Bakın soru oluşmuş orada. Şunu da şeyini alalım. Evet arkadaşlar, bugün sadece 3 tane eski bir oyun oynadık. Eğer bu video çok izlenirse bu videonun part 2'sini falan çekebilirim. Bugünlük videom kadar da abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.